Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sebzeli lokanta usulü süzme mercimek çorbası yapıyoruz. Kış aylarının vazgeçilmezi olan herkesin sevdiği en lezzetli çorba diyebiliriz. Gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir patates, bir havuç ve bir soğanı tenceremize alıyoruz. Ve yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Biraz kavurduktan sonra daha önceden yıkadığımız mercimeğimizi ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Tuzumuzu ekleyip devam ediyoruz. Yeteri kadar kavurduğumuzu düşündüğümüzde 6 bardak sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sebzelerimizi ve mercimeğimizi haşlanmaya bırakıyoruz. Haşlanan çorbamızı ocaktan alıyoruz. Üzerine zerdeçalımızı ekliyoruz ve blenderdan geçiriyoruz. Siz daha çok ya da daha az yapmak istediğiniz zaman malzemelerinizi kendinize göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Blenderdan geçirdikten sonra çorbanın suyunun az olduğunu düşünüyorsanız biraz daha sıcak su ekleyip ocakta 5 dakika kadar kaynatabilirsiniz. Tamamen pürüzsüzleşen çorbamıza bir tatlı kaşığı nane ekliyorum. Dilerseniz siz eklemeyebilirsiniz. Ve çorbamız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.